Şimdi bu soru tipleri çok ama çok önemli soru tipleridir. Çarpanlara ayırma konusunu hızlı bir şekilde görebiliyor musunuz? Göremiyor musunuz? Parantez küp açılımlarını hızlı bir şekilde görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Bunları test eden, ölçen soru tipleridir. Hızlı bir şekilde görmeniz lazım bu soru tiplerini. Bir başlayalım, ne demek istiyorum? Arkadaşlar ben buradaki y değerini şurada ele almak istiyorum ve inceleyeceğim burada. Tamam. Ben gelip şuradaki ifadeye baktığım zaman bakınız x küp eksi altı x kare artı on iki x. He, diyorum ki arkadaşım bu neyin küp parantez küp açılımı olabilir? Hemen aklıma kim geldi biliyor musunuz? X eksi ikinin parantez küpü geldi. Şimdi ben buradaki ifadeyi açmak istiyorum. Birincinin küpü değil mi? Evet. Eksi bir artı bir eksi diye gidiyordu aradaki işaret eksi olduğu zaman. Eksi üç çarpı birincinin karesi çarpı ikincisi. Artı üç çarpı birincinin birinci kuvveti çarpı ikincinin karesi değil mi? Eksi ikincinin küpü. Buradaki üç değerlerinin nereden geldiğini biliyorsunuz. Öyle değil mi arkadaşlar? Buradaki bir, burada gizli bir bir var. Burada da bir gizli bir bir var ama yazmadık. Bu değerlerin nereden geldiğini biliyorsunuz. Öyle değil mi? Öyle. Binom açılımından geliyor. Tamam. Ben burayı bir daha düzenlediğim zaman bakınız x küp eksi altı x kare artı on iki x eksi sekiz. Aa, bir şeyler dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Şuradan kalemimi değiştireyim. X küp eksi altı x kare artı on iki x ifadesi ile y değerini aynıdır, öyle değil mi? Öyle. Buradan tek farklı olan şey ne peki? Buradaki eksi sekiz ifadesi. O zaman ben y değerinin sağına ve soluna eksi sekiz ilave edersem değişen hiçbir şey olmaz ve ben y değerini ne yaparım? Şu şekilde y eksi sekiz değerini şu şekilde yazabilirim artık. Yani şunu demek istiyorum. Y eksi sekiz değeri y eksi sekiz değeri eşittir aslında x eksi ikinin parantez küpüne arkadaşlar. Tamam, okey. Peki ben burada x gördüğüm yere ne yazabilirim? Şuradaki değeri yazabilir miyim? Yazabilirim. O zaman küp kök beş artı iki yazdığım zaman artı iki ile eksi iki birbirini götüreceğinden şurada sadece ne kalır? Küp kök beşin üçüncü kuvveti kalır. Bu da kime eşittir? Y eksi sekize eşittir. Tamam. Peki şurayı biraz daha düzenlemek istiyorum. Bakınız küp kök beşin üçüncü kuvveti ne anlama geliyor? Şuradaki üçü şuraya, şuradaki üçe böleceksiniz. Yani beş üzeri üç bölü üç diyeceksiniz. Tamam mı? E bu da kime eşittir? Y eksi sekize eşittir. Y eksi sekiz son durumda neye eşit olur? üç bölü üç bir olacağından beş üzeri bire, o da beşe eşit olur. Buradaki eksi sekizi ben bu tarafa attığım zaman y eksi sekiz, pardon, pardon, şurayı düzenleyeyim.
Attığım zaman y eşittir on üç değerini elde ederim arkadaşlar. Güzel bir soru tipidir. Hızlı bir şekilde görmeniz lazım arkadaşlar. Okey.